Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Mini World'da bu tel örgü kafesi nasıl en, en kolay şekilde nasıl yapacağınızı göstereceğim. Böyle de kapısı var. Arkadaşlar böyle istediğiniz şeyi koyabilirsiniz içine. Önce biraz böyle şunları göstereyim. Sonra yapılışına geçeriz. Sonra aha, tamam. Şimdi yapılışına geçelim. Önce malzemeleri bir yapalım arkadaşlar. Su sesi geliyor tuvaletten. Sifon sesi. Neyse. Şey şimdi ee, başka ne gerekiyordu? Ha. Sadece üç tane malzeme gerekiyor arkadaşlar. Ama bundan bir sürü, bundan da bir sürü, bir sürü, bundan iki tane sadece arkadaşlar. Hemen göstereyim. Yüksekliği size kalmış arkadaşlar. bir, ben dört yapacağım. bir, iki, üç, dört yaptım arkadaşlar. Ha yok, bir tane malzemeyi unuttuk arkadaşlar. O da arkadaşlar, neredeydi o malzeme? Anahtardı ismi ama nerede? Ha, burada. Anahtarı arkadaşlar. Anahtarla üzerlerine tıklıyorsunuz. Yıldızlar mavi olması gerekiyor arkadaşlar. Sonra buraya böyle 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 yapıyorsunuz. Böyle uzadı arkadaşlar bunların kolu. Böyle sonra böyle bir, iki, üç, dört tane tekrar yapıyorsunuz. Sonra burayı böyle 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 tekrar. Aman dur. Şey, güçlendirmeyi unuttuk. Şöyle yapmazsak arkadaşlar olmuyor. Kısa kalıyor ucu arkadaşlar. Heh, tamam, burası da oldu. Hemen şimdi şunu da alıp niye olmuyor? Heh, tamam. Şimdi oldu. Şimdi şunu, şunu ve şunu. Tamam, yaptık. Böyle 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 yapıyoruz. Bir, son bir tane kaldı arkadaşlar. Kap, en, yani en çok yapmakta uğraştım, yani nasıl yapsam acaba diye düşündüm. Yer kapı oldu arkadaşlar ama çok uğraşıp yapmıştım. Yoksa, yoksa çok önceden bulmuştum ben bu taktiği. Yani bu tel örgü şeyini ben çok önceden yapmıştım. Ama YouTube kanalımı <laughs> sonradan açtığım için böyle oldu maalesef.
Hemen şunları şuraya koyacağız. Sonra şuraya tekrardan şöyle yaptık arkadaşlar. Ama olmadı galiba. Şunu bir kır. Şu ortayı kıracağız. Yanlış oldu. Neyse. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir stilde yapabilirsiniz isterseniz. Böyle. Ama size kalmış. Aa, yok. Böyle yapınca bozuluyormuş. Başka bir şey alalım arkadaşlar o zaman. Heh. Arkadaşlar son son şey kaldı. Son deneme. Arkadaşlar isterseniz böyle giderken iki yerden de yapıp böyle şey yapıp öyle de yapabilirsiniz ama ben böyle gösterdim size arkadaşlar. Hemen şöyle, aman dur, ne oluyor? Heh. Oluyor değil mi? Evet, üstüne koyacağız. Arkadaşlar bakın şimdi. Aman aman arkadaşlar. Şurada şunları yapmayı unutmayın. Yani geri kurtarışı yani yok yok değil de yani var da yine yani unutmayın. İsterseniz yani aç öyle kalsın diyorsunuz. Yapmazsınız. Yani ben çatıyı da yapıyorum arkadaşlar. Aa dur. Yanlış yere koyduk. Yanlış yere koyduk. Şuraya şöyle böyle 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 oldu arkadaşlar. Üstten hiçbir şekilde giriş yok. Sadece kapıdan giriliyor veya kırarak girebilirsiniz. Arkadaşlar buradaki şeyler böyle. Arkadaşlar bu videomda size en kolay bir tel örgü şey yapmayı öğren öğrettim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. En sonda şu e, bakayım video ne kadar, beş dakika olmuş. Şimdi şu şunları öğreteyim o zaman. Yani göstereyim o zaman size arkadaşlar. İsterseniz yukarıdan acil çıkış yeri falan da yapabilirsiniz. Sıkıştığınız durumda. Hemen arkadaşlar onları nasıl evcilleştirildiğini göstereyim size. Ben ezberledim onları arkadaşlar.
Aman dur, yanlış oldu. Hangileri olduğunu da ezberledim de bir dakika. <laughs> Başka hangisiydi? Ha, bir de şu. Şu başka sakız nerede? Ha. Ha can, onu almışım. Hmm. Kaldı mı? Bir düşüneyim. Ee, kaldı mı? Galiba kalmadı. Evet. Evet arkadaşlar, kalmadı. Başka daha yok. Başka da bir de kurt var arkadaşlar. Onu biliyorsunuz zaten. Hemen önce şu sakızı bir alalım. Sonra şunu da alalım. Somunu da alalım. Tamam. Hemen önce bunu evcilleştirmek için eğer siz üzer, eğer kullanmadan üzerine binebiliyorsun, binebiliyorsunuz arkadaşlar sakızın ve böyle zıplayabiliyor. Tamam. Sen şuraya. Bakın şimdi arkadaşlar. Hemen şuradan devam edelim arkadaşlar. Hemen şunu şuraya, şunu da şuraya. Gel buraya. Hemen arkadaşlar şöyle şunu da şöyle koyayım. Ay özür dilerim. Çok fazla şey yapmamam gere- gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla şey yapmamak gerekiyor. Arkadaşlar. Ha doğru. Aa, boş harcadım eğri. Hayır. Eğri boş harcadım. Hayır. Arkadaşlar sonra hemen şunun üzerine binelim. Son olarak o kaldı. Arkadaşlar hemen şuna da koyayım. Sonra da yavaştan videoyu bitirelim. Arkadaşlar bu, bu sefer bunu öğren, bunu öğrettim sizlere. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi sevdiğinizi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizi sevdiğinizi unutmayın. Bay bay, dur. Son kez de şuradan dur size bir şey göstereyim. Hep gösteriyorum. Suya su yazdık. Aman olmadı. Şöyle büyük harfle su. Yansımamız görünebiliyor. Ben öyle ayarladım. Suda yansımamız görü-, görünebiliyor, görünebilir şekilde ayarladım arkadaşlar. Suda bakın yansıma görünüyor mu? Bakın arkadaşlar biz görünmüyoruz ama bakın şurası görünüyor. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizi sevdiğinizi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı ve, ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi sevdiğimizi unutmayın. Bay bay.